Azra gerçekten ellerine sağlık. Harika olmuş.
Bütün ekip çok çalıştık. Çok yorulduk ama yorulduğumuza değdi Toprak.
Şimdi bu rengarenk mi boyanacak?
Evet.
Çok heyecanlı.
Azra Hanım, butikten istediğiniz kıyafetler hazır. Kuaför de geldi, sizi bekliyoruz efendim.
Geçelim mi Toprak?
Tabii.
Çınar Bey ne diyorsunuz?
Ha. Evet. Evet haklısınız. Bu otoparkın kapasitesi artırılsın bence de.
Keşke kendim gidip seçseydim. Bunlar biraz...
İddialı. Ama öyle de olması gerekiyor Toprak. Yani bir kere sen bu projenin yüzüsün. Üstelik Çınar Ilgaz'ın da eşisin. Yani asla sönük kalmamalısın.
Gel bak. Aa, Lale ne kadar güzel olmuşsun sen. Hoş geldin.
Küçük hanım çok da projeye uygun giyinmiş.
Aa, ne kadar güzel şeyler bunlar böyle.
Hepsi Toprak Hanım için. Biz de karar vermeye çalışıyorduk.
Hmm.
Ben pek emin olamadım. Bence biraz...
Bence elindeki çok şık Toprak, sana da çok yakışır.
En sadesi bu. Bu olsun o zaman, tamam.
İnan çok yakışacak sana Toprak. İstersen saç makyaja geçelim bir an önce. Toprak harika görünüyorsun.
Emin misin?
Evet. Sağ ol. Ama sanki kolye olmamış. Yani sanki daha zarif bir şey istiyor.
Ama ben çok seviyorum bunu.
Çok sevimli bir kolye ama bu kostümle uymamış. Dur bir saniye.
Azra ne gerek vardı? Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ ol.
Çok güzel bir organizasyon bu Toprak Hanım. Çocuklar da çok heyecanlılar. Çok teşekkür ederiz.
Asıl teşekkürü ben değil, Azra Hanım hak ediyor bence. Bu proje için gece gündüz demeden çok çalıştı. Dilar'cığım nasılsın?
İyi misiniz?
Ben de iyiyim, sağ ol. Gel senin kızım Lale ile tanıştırayım. O da senin gibi resme çok meraklı. Gel.
Tamam.
Lale. Bak.
Sevgili çocuklar ve değerli konuklarımız. Ilgaz Holding sponsorluğunda gerçekleştirilen projemizin açılışına hoş geldiniz. Mutlu, sağlıklı, gülen çocukların hayaliyle yola çıktığımız projemizin ilk ayağı çocuk diyaliz merkezlerine yapılan yardımla başlayacak. Ilgaz Holding'in tüm illerimizdeki merkezlere ve ilgili kurumlara diyaliz nakil araçları, ilaç temini, nakil öncesi ve sonrası tedavi için ayırdığı toplam yardım beş milyon lira. Projeye varlığıyla çok önemli katkıda bulunan Ilgaz Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Çınar Ilgaz'ın çok değerli eşi Toprak Ilgaz da bugün aramızda. Projemizin yüzü olmayı kabul ettiği için ben kendisine hepinizin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Şimdi izninizle Toprak Hanım'ı boş tuvalin önüne davet ediyorum. Boş tuvalimize çocuklarımızla birlikte ilk fırçayı onun vurmasını istiyoruz.
Azra ne yaptın?
Olması gerekeni.
Yürü. Ay. Neler yapacak? Boya sen de, aferin sana. <laughs> Kedi mi çizdiniz?
Basın toplantısı hazır değil mi?
Aynen planladığımız gibi. Birazdan şov başlayacak. Bakalım bu kez kendini nasıl rezil edecek.
Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.